Yaralı bir yürekle güldürebiliyorsam, anlamlı bir şiire dökebiliyorsam içimdekileri, zaman ağlarını örüyorsa daha fazlasını beklemeyin. Benden bu kadar. Ölüm başıma bela olmadan gecenin karanlığında seni beyaz kağıtlara döküyorsam ve sen sabahın ışığında bilemediysen seni sevdiğimi daha nasıl anlatayım ki? Benden bu kadar. Benden bu kadar. En zayıf noktamdan vuruldukça ve bir zalimin yolunda ona varmak için yoruldukça acaba sen de sevdin mi bu kadar? Yoruldum bir hainin şarkısını söylemekten. Bir kum saatinin içindeyiz işte. Düşüyoruz göz pınarlarından tane tane. Ömür denilen şu çileli hane nasıl da öğütüyor zamanın içinde. Yazı göremedi içimdeki karlar. Gördüğüm her yüze kanmam bir daha. Kanmam kolay kolay. Benden bu kadar. Benden bu kadar.
Beyaz bulutlara döndü saçlarım, karanlığa girdi tüm umutlarım. Beyaz bulutlara döndü saçlarım, karanlığa girdi tüm umutlarım. Hayatla kesildi bütün bağlarım. Bu aşkın sonu yok, benden bu kadar. Aşkımızın sonu yok, benden bu kadar.
Şu dünyada 2 metrelik kumaş ve çukurdan başka malım yok. Kara toprağın hazinesini gel bölüşelim dedikçe sırtını dönüp köşe bucak kaçan çok. Kimi sevdikse yürekte hep hüzün kaldı geriye. Ağzını bağladım artık sözlerimin, söylenecek söz kalmadı. Sustum. Benden bu kadar.
İkimizin arasındaki bu hasımlık hiç bitmez gayrı. Her aklına düştüğümde tüm ahlarım kansız bıçaksız bir can davası gibi sürecek mutlaka ölene kadar. Bir gün tutuklanırsam eğer satır başında benden bu kadar der, yazdığım şiirlerde her şeyi itiraf ederim belki. Kavuşmanın tadını çoktan unutmuşum nasılsa. Benden, benden bu kadar. Yazdıkça şair bildiler hep beni. Beni böyle söyleten aslında üstüme yapışan yalnızlığın kalitesindendi. Yaradana sığınmasaydım eğer her isyanda şimdiye kadar dua yerine çoktan kadehler dolusu beddualar olurdu. Hiç, hiç bitmeyen.
Beyaz bulutlara döndü saçlarım, karanlığa girdi tüm umutlarım. Beyaz bulutlara döndü saçlarım, karanlığa girdi tüm umutlarım. Hayatla kesildi bütün bağlarım. Bu aşkın sonu yok, benden bu kadar. Aşkımızın sonu yok, benden bu kadar.
Artık benden sana yar olmaz. Çünkü her yeri can yanıklarıyla dolu. Bir gün anlayacaksın bu yorduğun canı. Ah ulan benden bu kadar. Yüreğimin yakasını bırak artık, tutma beni. Bir demlik dolusu çay, bir tütün içine sarılmış duman duman efkar. İki odalı tatsız tutsuz bir ev. Ve geceye kucak açan bir yalnızlık beni bekler. Ah, yalnızlığın, yalnızlığın sonra seni de yakar. Ben bu candan, ömürden, senden vazgeçtim. Benden bu kadar. Ah bu aşkın sonu yok. Benden bu kadar.